Van Su Tesisat şu an Hakkari Şemdinli'deyiz. Su kaçağımıza geldik. Kaçağımızın yerini tespit ettik banyoda. Şimdi kırıp e, beraber çıkaracak. Kaçağımız alt katta dükkan var. Dükkana damlama yapıyormuş. Kıralım.
Bak görüyor musun hocam? Evet. Yani boru çatlamış.
Şimdi biraz su verelim şimdi.
Yani boru çatlamış. Şimdi kendi gözünle göreceksin. Aynen. Bu malzemeyle alakalıdır.
İşte noktasını bulduk.